Oluyor? Eve her geldiğimde dırdır. Ne sana yaranabiliyorum ne de serseri abine.
Abimin bu konuyla ne ilgisi var şimdi?
Gıcık oluyorum kızım, anladın mı? Senin evliyken abinden korkmana, onun keyfine göre hareket etmemize, ucuz kabadayılıklarına, her şeye, anladın mı?
Abim ne yaptı? Ben sadece bir çocuğumuz olsa ne dersin dedim. Sense...
Nereden alıyorsun bu akılları?
Kimseden.
Yalan söyleme. Ne zaman ailenin yanına gitsen parlak fikirlerle geri dönüyorsun. Anlamadığımı mı sandın? Evdeki her şeyi, her kavgayı onlara anlattığını bilmediğimi mi sanıyorsun?
Yeter artık. Seninle tartışmak istemiyorum.
Bana bak. Sen artık benim sözümü dinleyeceksin, tamam mı? Ailenin değil.
Tanıyamıyorum seni İsmail. Bir derdin mi var, ne olur söyle. Ne olur yardım edeyim sana. Neden bu kadar değiştin? Neden?
Sadece bıktım artık beni adam yerine koymamandan, anladın mı? Bu eve abin değil ben bakıyorum. Ama yine de onun söylediklerini yapıyorsun, ondan korkuyorsun.
Onlar karışmıyorlar bana İsmail. İnan ki karışmıyorlar. Hiçbir şey söyledikleri yok. Ne abim ne annem karışmıyor bize.
Sana inanmıyorum. Anladın mı? İnanmıyorum.
İsmail, ne bu halin? İçki mi içtin sen?
İçtim, ne olacak? Bir de bunun hesabını mı vereceğim sana? Hem sen niye yatmadın?
Seni bekledim. Gecikince de merak ettim.
Bekleme kızım. Sana bekle diyen mi oldu? Nereye?
Yatacağım. Gecenin bir vaktinde seninle tartışmak istemiyorum.
Madem uyumadın, o zaman git bana yemek hazırla.
Bu saatte mi? Hem sen neden bu kadar çok içtin?
Yine başladın aynı tantanaya. Katil abin içeriden çıktı ya, çenen düştü yine.
Abim hakkında böyle konuşamazsın.
Yok ya. Kim karışırmış? Abine mi şikayet edeceksin? İstediğim gibi konuşurum ben.
Ben seninle mutlu olmak için evlendim İsmail. Eziyet çekmek için değil. Ben boşanmak istiyorum. Artık kararımı verdim.
Ne dedin sen?
Boşanmak istiyorum İsmail. Bu hayata daha fazla katlanamayacağım.
Bir daha sakın böyle bir laf duymayayım. Öldürürüm seni. Elimde kalırsın.
Sen bana vurdun.
Benden ayrılamazsın. Duydun mu beni? Ayrılamazsın. Ne bu çay böyle buz gibi? Kahvaltıda böyle mi çay içireceksin bana?
Daha yeni koydum çayını. Ocağın altı hala yanıyor. Soğuk falan değil ki İsmail.
Ne yani? Ben yalan mı söylüyorum? Ne demek istiyorsun sen ha? Ben yalancı mıyım?
Bak İsmail, anlaşamıyoruz. Her şeyden bir sorun çıkarıyorsun. Yeter artık, dayanamıyorum.
Bana sakın bir daha karşı gelme. Sakın.
Demek seni arayıp beni şikayet etti ha? Gösterin ben ona bunun ne demek olduğunu.
Ben ona ağzının payını verdim oğlum. Sen merak etme. Fazla dili uzamış onun. Yüz vermişsin çok. Ama bak bundan sonra beni arayabiliyor mu?
Sağ ol anneciğim. Sen de olmasan kiminle dertleşirim ben.
Ben senin üzülmeni ister miyim oğlum? Tabii ki derdini bana açacaksın.
Annesi abisi. Başka bir şey yok. Abisiyle korkutmaya çalışıyor beni. Nişanlıyken az çektirmedi bana kabadayı bozuntusu. Dırdır. Her şeyime karışıyor. Yok niye içtin? Yok benimle hiçbir şeyini paylaşmıyorsun. Yok niye geç geldin?
Bak sen elinin hamuruyla ha? Evlenmek için can atıyordu. Şimdi de seni mi beğenmiyor?
Bir de beni sana şikayet ediyor ya. Vay Zehra. Sen buna nasıl cesaret edebildin?
Sen söyleme şimdi beni aradığını. Daha da büyük tatsızlık çıkmasın. Gereği yok. Dediğimi duydun mu oğlum? Sen nasıl davranacağını bilirsin. Beni anneme şikayet etmişsin deme. Bu sefer de aileler girmesin işin içine.
Abisinden mi korkacağız anne? Sabıkalı herif. Saygı dedik. Daha nişanlıyız dedik, üstüne gitmedik. Ama bu saatten sonra da karışırlarsa ben de ona göre davranırım.
Aa, oğlum ne yapıyorsun sen? Kendini onlar için harap mı ediyorsun?
Niye onlar için harap edeyim ki anne? Onlar kim? Sadece geçmişi düşünüyorum da hayatımı o idare ediyordu.
Ne yapıyor sahi abisi? Annesi de gurur duyuyordu sabıkalı oğluyla.
Ne yapacak anne? Hala boş gezenin boş kalfası. O kahvede olmasaydı zaten. Hem neyle gurur duyuyormuş annesi?
Ne bileyim ben, anlatıp duruyordu annesi. Boş ver. Artık kendini üzüp durma.
İyi ki geldin anne. Nasıl sıkılmıştım. Konuştuğumuz çok iyi oldu.
Sen benim her şeyimsin oğlum. Tabii sana destek olacağım. Benim kimim var şu hayatta senden başka? Sen beni hatırla oğlum. Babana bir gün karşı geldin mi? Bir gün bir isteğine olmaz dedim mi?